İYİ Parti konuşmamızın bir diğer sebebi şu aslında: yerel seçimler kapıda ve yerel seçimler böyleyken İYİ Parti'de de inanılmaz bir hareketlilik var. Şimdi Alaaddin Bey, bir yandan doğru İYİ Parti'nin ortaya çıkışında şu da bir gerçekti ki milliyetçi kökenli isimler de yer aldı. İşte şu anda yapılan bir eleştiri, çok fazla iş insanı, elbette iş insanı olabilir ama işte fazla iş insanı kimliğiyle ortaya çıkanlar yer alıyor eleştirisi de söz konusu oluyor. Böyle olunca Nebi Hatipoğlu örnekleri de tabii ki doğal diyenler var. Gelinen noktada Durmuş Yılmaz ve Bahadır Erdem bugün istifa etti dediğimiz üzere. Belli ki Akşener'in bu tavırları tabanında da kabul görmüyor. Haliyle bu istifa furyası da devam ediyor. Nereye varır? Ne diyorsunuz? Yani bu İYİ Parti'nin tutumları ve elbette ki önümüzdeki süreçte Özgür Özel ve İmamoğlu'nun bu ittifak kurabilme beklentisi uyuşur mu? Sizin görüşünüz, öngörünüz nelerdir?
Ben hocalarımın dikkat çektiği bir noktaya pergelin sivri ucunu batırarak girmek isterim.
Tabii.
O da siyasi partiler ve seçim kanunlarının önceliği ne oldu? Temsilde adalet değil, istikrar öncelendi 12 Eylül rejiminden sonra.
Evet.
Anlıyor musunuz? Bu da parti genel başkanlarında, genel merkezlerinde keyfilik ve otoriterizmi beraberinde getirdi. Ve orada menfaat şebekelerinin oluşmasını beraberinde getirdi. Şimdi buradan yola çıkarak ben Sayın Akşener'le MHP Genel Başkanı adayı olmadan önce Ankara Çukurova'da semtinde bir ofiste görüşmüştüm.
Hı hı.
Sayın Yılmaz da oradaydı. O zaman dedim ki ya MHP Genel Başkanı olmayın.
Durmuş Yılmaz, evet.
Gelin rahmetli Türkeş'in, Demirel'in, rahmetli Ecevit'in, rahmetli Özal'ın arazileri boş. Türkiye'yi kucaklayacak bir Türkiye Partisi kuralım hep beraber. O zaman Meral Hanım kabul etmedi. Biz %25'le başlıyoruz dedi MHP'ye genel başkan olursak. Dedim %25'le başlarsınız. MHP'yi ben çocukluktan, çaycılığından Ülkü Ocakları Genel Başkanlığına kadar yaptım. Tüm kodlarıyla tanırım. Yani ama %10'u zor geçersiniz.
Hı hı.
Yapmayın, bu fırsatı kaybetmeyin.
Hı hı.
Daha sonra tabii İYİ Parti'yi kurdu. İYİ Parti'yi kurduğu zaman yorumum şu oldu. Bu kadroyla İYİ Parti 10 yılı bulamaz. Yani çünkü bir hedef kitlesi belli değildi. Yani hiyerarşik yapısı belli değildi. Verdiği mesajlar net değildi. Şimdi son dönemde işte istifalar falan oldu, ayrıldı, para konuşuldu dedi.
Hı hı.
Ne yazık ki siyasette tüm partilerde para konuşuyor. Açık söylüyorum.
Hı hı.
Lobiler konuşuyor. Güç merkezleri konuşuyor. Kalite yerlerde sürünüyor. Şimdi Sayın Yılmaz ve Sayın Erdem kendi alanlarında uzman isimler. Şimdi Sayın Yılmaz'ı siz Ankara 3. bölge Teşkilat yoklamasına koyuyorsunuz. 7. çıkıyor bu adam. Bu adam teknokrat ya. Bu adamı niye giyotine veriyorsunuz? Niye istihbara? Bu adamı niye harcıyorsunuz? Bu insanı niye harcıyorsunuz? Adam diyor, özür dilerim yani. Yani kalite manasında söylüyorum onu yani.
Evet. Evet, evet.
Şimdi Sayın Erdem var yani, fikirlerini beğenmeyebiliriz. Ama bir şey var, bir standardı var, bir kalitesi var. Kabul edelim, etmeyelim. Şimdi bu adamı, bu insanı gönderiyorsunuz İstanbul'a. 3. sıraya koyuyorsunuz. Önünde de sadece parasıyla geldiği söylenen insanlar var. Tabii bunlar söylenti, ben bilemem. Yani şimdi bunlar tabii ciddi rahatsızlıklar oluşturdu partinin içerisinde. Mesela bu dönem mi oldu? Geçen dönem olmadı mı Antalya'da ben şu kadar para verdim, paramı alamadım deyip AK Parti'ye geçen hanımefendi milletvekili olmadı mı? Ben yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum herhalde. O da İYİ Parti'dendi yani. Şimdi burada bu siyasetin finansmanını şeffaf bir şekilde yapmadan bu işlerden hiç kurtulamayacağız biz. Açık söylüyorum, biz kurtulamayacağız. Yani ne yazık ki çok üzülerek gözlemledim. CHP kongresinde de bu tür dedikodular oldu. Şahit olduğum bir şey yok. İnşallah iftiradır yani. Şimdi burada baktığımız zaman bugün ben İYİ Parti'den dostlarımla görüştüm. Dedim ne bekliyorsunuz? Vallahi istifaların devamını bekliyoruz dediler. İstifaların devamı gelecek. Halihazırda milletvekili olanlardan da olabilir. Milletvekili adaylarından çoğunlukla olacak.
Peki geçiş acaba olacak mı?
Peki
Şöyle, çünkü Alaaddin Bey mesela Bahadır Erdem, işte Aytun Çıray geçtiğimiz süreçte biliyorsunuz istifa edenlerden bir isimdi. Yani CHP'ye de geçiş olabileceği de söyleniyor. Konuştuklarınızdan böyle duyumlar aldınız mı? Hani Nebi Hatipoğlu tamam ayrı bir örnek ama.
Ya şimdi çeşitli duyumlar alıyoruz tabii. CHP geçtiklerini duymadım ama şimdi Türkiye'yi kucaklayacak. Yani nasıl tarif edeyim? Yani merkez kavramı da çok yıpranmış bir kavram da Türkiye'yi kucaklayacak bir siyasi organizasyonun ihtiyacı olduğu hem Anadolu'da seçmende konuşuluyor, açık söyleyeyim, hem iş dünyasında konuşuluyor, hem akademiyada konuşuluyor, hem de geçmişte şu an hiçbir siyasi partide olmayıp veya belli siyasi partilerde olup kendilerini orada ifade edemediğini düşünen tecrübeli siyasilerin arasında da bu konuşuluyor ve yerel seçimler bekleniyor.
Doğru.
Ha burada tekrar İYİ Parti şeyine baktığımızda şunu görüyorum ben. İYİ Parti iyi oluşturan o fedakar, o Anadolu'da bir umut artık yani kendisini şöyle şey yapayım yani AKP, MHP, CHP çizgisinin dışında ifade etmeye çalışan, anlıyor musunuz? O şey şu an kendisini hayal kırıklığı içerisinde görüyor. Partiden ayrılıyor, zihinsel olarak kopuyor İYİ Parti'den ama kendisini bir yerde de ifade etmiyor şu an. Sahipsiz bir şekilde bekliyor. Amaçsız ve sahipsiz bir şekilde bekliyor. Şimdi bunun üzerinde bir sörf yapmak isteyen bir siyasal akıl ortaya çıkabilir. Bu akıl ortaya çıkmadan Cumhuriyet Halk Partisi bir an önce toparlayıp kendisini, ben partinin üyesi olduğum için yani toparlayıp Türkiye'yi kucaklayacak bir örgüt yapılanmasına gitmesi lazım. Bir dil oluşturması lazım. Bakın Türkiye'nin tamamını kucaklayacak diyorum bak. Yani öyle dışlayarak yani kimlik siyaseti tezgahına düşerek yani kimlik siyaseti olduğunuz zaman kurtulamıyorsunuz işte yani. Şimdi ben Sayın Kılıçdaroğlu'na söylemiştim. Yani siz muhafazakar sağa çok fazla önemsediniz. Muhafazakar sağa vereceğiniz 78-79 milletvekilinden onlara 50 verseydiniz de 40 verseydiniz de 5 tane 68 kuşak Marksist koysaydınız ya solcu koysaydınız. 5 tane Kürt hareketinden insan koysaydınız mutedil. Anlıyor musunuz? 5 tane ANAP DYP genelinden insan koysaydınız. 5 tane ülkücü koysaydınız. 5 tane emekli general koysaydınız. O 25 kişi size daha fazla oy getirirdi. Anlıyor musunuz? Yani şimdi tamam bizi hani hocam Zeki hocam şey yaptı. Hani keklik avına gidilir. Keklik bir kafese konulur, keklik götürür. Ya bize keklik muamelesi yapmayın. Yani seçmen avlamada yani çünkü kekliği kandırabiliyorsunuz ötüşlü ama seçmeni kandıramazsınız bakın. Yani samimi olacaksınız. Başka hiçbir şansınız yok. Yani şimdi eğer CHP bu işin üstesinden gelemezse bakın AK Parti ve Cumhur İttifakı bu milleti artık yıldırdı, bıktırdı, yılgınlık içerisinde emin olun. Yani bu 5 yılı nasıl çıkarırız? Bu kışın bu ekonomik sıkıntıdan nasıl bu insanlar bu kışı çıkarır bilemiyorum. Yani toplumsal patlamalara gebe bir sosyolojimiz var şu an. Çok üzülerek bunu söylüyorum. İnşallah yanılırım. Yanılmayı da çok isterim. Açık söylüyorum yani. Ama eğer siyaset bu işin çözümünü bulamazsa toplum patlamalara gebe. Yani eğer toplum patlamalara gebe olursa bu defa zinde güçler devreye girer.
Evet.
Bakın zinde güçler devreye girdiği zaman da rahmetli Türkeş Bey derdi ki bana, oğlum asker postalı giydi mi kimi çiğneyeceği belli olmaz.
Evet.
Yani onun için biz bu coğrafya ne yazık ki çevremizdeki bu savaşlar da otoriter bir şeyi sanki dayatıyor. Şu anki ekonomik sıkıntıların altından ben uzmanlarına da soruyorum. Yani bir sivil siyaset, sivil hükümet kalkabilir mi? Sorusu var şu anda zihinlerde.
Evet.
Yoksa olağanüstü bir dönem mi kalkabilir?
Şimdi bir canlı evet.